Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine de yeniliklerle karşınızdayız. Bu defa da sizler için Alp Navruz'un yeni paylaşımlarını bir araya topladık. Videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, videonun altına yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızla bizlere çok destek oluyorsunuz. İyi ki varsınız. Lütfen videomu sona kadar izleyin. Eğer hala abone değilseniz abone ol butonuna basın. Yorumlarıyla ve abonelikleriyle bizlere destek olan arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın.